Merhaba, Galatasaray'da okumak deyince aklıma çok farklı, çok güzel şeyler geliyor. Bence bu kurumu başarılı kılan sadece verdiği eğitimin kalitesi değil, insanı asıl iş hayatında başarıya taşıyan sosyal becerilerle donatabiliyor olması. Ben lise yıllarının başına itibaren endüstri mühendisliği okumaya karar vermiştim. Bunu da bir yaptığım araştırmalar sonucu bana bir işi bir hedefe taşırken, bir konuyu ele alırken farklı açılardan bakabilme, daha esnek olabilme imkanı sağlayacağını düşünerek karar vermiştim. Bizim gibi çok dinamik bir toplumda, hızlı gelişen bir toplumda bu esneklik gerçekten çok kıymetli. Ben yaklaşık 20 seneden fazla finans, ardından telekom ve şimdi sigorta alanında farklı görevlerde bulundum. Bunların içerisinde iş geliştirme, ürün yönetimi, dijital pazarlama, süreç yönetimi gibi birbirinden uzak olan alanlar da var. Ve gerçekten hala bu kurumda, bu üniversitede bana atılan tohumların meyvelerini kullanabiliyorum. Biliyorum 18 yaşında insan henüz deneyim elde etmemişken hayatının kalanına karar vermek çok kolay değil. Hatta riskli gözüküyor. Benim tavsiyem iki tane parametreyi bu hesaplamada dikkate almak olacaktır. Bunlardan bir tanesi seçeceğiniz kurumun size eğitim dışında da neler katabileceğine bakmak. İkincisi de seçeceğiniz dalın hangi alanlarda size uzun vadeli neler sunabileceğine bakmak. Herkes için çok mutlu olacağı bir geleceğe adım atmasını diliyorum.